Serinin ikinci maçı MarineLorD LucifroN maçı. Durum 1-0 önde. MarineLorD LucifroN karşısında 1-0 önde. MarineLorD Çin ırkını oynayacak. LucifroN da Rus tarafında izliyor olacağız. Evet, Sasahiha diyerek şimdi imparatorluk memuru 6 köylü bir öncü Rus'a karşı tabi bu geyikleri öldürmeye çalışıyor öncelikle. Rakibi bunları öldürüp altın kasmasın diye geyikleri kendi öldürdü MarineLorD. Şimdi bu oyunu da çaldı. Devam edecek. Şimdi ikinci köylüsü, ikinci öncüsü İmparatorluk memurunun hemen ardından o da çıktı. LucifroN'a baktığımızda o da buradaki altınları farmlıyor bir taraftan, bir taraftan kurtu çekmeye çalışıyor. Bir taraftan da koyunları topluyor. Bir öncüsüyle ikinci öncüsüyle bu kurt yalnız Vision'dan çıkabilir mi acaba diye bakıyorum. Hah, bak kovalamayı bıraktı. Fazla hızlı gittiği için kovalamayı bıraktı. Belki sonra dönüp tekrar alabilir. Burada bu geyikleri görürse belki şey yapar ama şimdi döndü. Şimdi gördü ve döndü. Buradan oduna başlamış. Av kulübesinden dakikada 27 altın geliyor odunlardan dolayı. Av kulübesi, köylüler bu binaya yiyecek bırakabilir. Yiyecek toplamayı geliştirme teknolojilerine ev sahipliği yapar ve öncü üretir. Yakındaki ağaç sayısına göre de altın üretir. Altın oranı yakındaki av kulübeleriyle azalır. Yani orman birikintilerine, sık ormanlara, sık, çok fazla ağacın olduğu bölgelere yapılan av kulübeleri burada Ruslara altın sağlıyor. Hem avcılık hem de av kulübeleri bayağı bir altın biriktiriyor. Özellikle early game'de çok daha kazançlı çıkıyor bundan Rus tarafı. Kaan, oyun bu arada yanılmıyorsam 300 lira falan gibi bir fiyatı var ama Game Pass'in varsa Game Pass'te var bu oyun. Yani Game Pass'ten oynayabilirsin. Xbox, Microsoft Game Pass aylık 30 lira. İçinde başka bir sürü oyun da var. Evet, şimdi bu kurtu tekrar bu kurtu şu kurtla beraber çekmeye çalışacak. Bu kurtları öldürdüğü zaman yanılmıyorsam 25'er gold'tu. Bakalım tekrar. Evet, 25'er gold. 2 kurt 50 gold yapacak.
Tabii ki 3 öncüye çıkmış. Rus tarafında öncüler bir tık daha önemli. 3 öncüye çıkmış. Bir taraftan MarineLord'un öncüleri de galiba harassment'a gelecekler burada. Öncü mesafemize evet doğru. Bu doğru. Evet, ikinci çağa MarineLord henüz geçmiyor. LucifroN altın avantajıyla beraber altın madeninde gördüğünüz gibi kimseyi çalıştırmadan ikinci çağa geçebiliyor. Altın kapıyı inşa ediyor.
Слушайте!
Ve evet, mikrolayarak rakibinin öncülerine hasar vermeye çalışıyor fakat ya hareketi kes. Rakibinin duvar çekmesine engel oluyor burada. Ama <laughs> bayağı bildiğin Tetris oynuyorlar şu an. Ha, buradan Pikeman de çıkınca tabii bu kaçmaya çalışıyor. Mecbur yapabileceği bir şey yok. Pikeman çıkınca tabii ki kaçacak. Buraya bir av kulübesi gelecek muhtemelen. Hem gold anlamında etkili hem de mikroyla. Bakalım şu yaban domuzunun kesişini izleyelim. Bunu mikrolaması gerekecek. Şimdi şunu mikrolayacak. Alo, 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 alo. Wow, son anda. Evet Kaan. Aynen. Oradaki istediğin oyunu oynayabiliyorsun. Crusader Kings geldi yeni. Onu da oynayabiliyorsun. Ama tabii yani bir ay boyunca oynuyorsun. Önümüzdeki ay bir 30 lira daha vermen gerekiyor. Her ay böyle yenileniyor.
Sana ha. Bu arada what the fuck? Ha, bunu ilk defa görüyorum. Güneş Barbakanı King of the Hill haritasında buraya dikmiş herif.
俺会建造它，
Wow. Wow.
它会变好的。
Aynen bence de süper ya. Müthiş yani. Game Pass süper bir şey.
俺 辞 就干快。
Pikeman buraya kadar gelmiş. Allah'ın delisi. Sen ne yapıyorsun burada? Deli. Deli. Köyün delisini buraya göndermişler. Bir dakika. Bu bayağı... Oo, bir dakika. Ha, gördü bunu. Allah'ın delisi öldü. Bu okçuluk binaları yani hem şu noktayı savunmak için hem de bir taraftan askeri üretime de yarayacak ama ilginç. Evet, MarineLorD bu arada diğer simgesini de yapıyor ve Song Hanedanı'na başladı. Song Hanedanı ile beraber Çin tarafı köylü üretim süresi %35 azalıyor. Daha hızlı üretim yapabiliyor olacak.
修就下，正在起行。快研究，准备就下，前进中。
Ay, o atlılar can da yakar ama canı da acıyacak eğer doğru mikrolanmazsa. 15 can, 13 can, 13-14. Kaçmayı başardılar vallahi, inanılmaz. Tam zamanında. Güneş Barbakanı buradaki hem kadim eseri koruyor olacak hem de yiyecek kaynaklarını blokluyor. Bu anlamda mantıklı olabilir. Bir dakika. Bayağı bir okçu basılmış. Rakibinin Barbakan'ın burada olduğunu biliyor mu LucifroN acaba? Göremiyoruz. Eğer biliyorsa agresif oynamaya karar verebilir. Ki öyle yapacak gibi.
Лучник идет. Сделано будет. Иду. Стрелец грядет. Соглашаемся. Стрелец грядет. Дело сделано есть. Приступаю.
Bakın gördüğünüz gibi şu odunları kesip şu odunu da kesebilseydi geçebilecekti buradan. Hop. Bir tane daha. Bir tane daha. Dördüncü vuruş. 5. 5 ile indirdi. Artık geçebilir. Evet. Şimdi Barbakan burada olduğu için burayı savunması gerekecek. Geri çekildi. The fuck. Oo, koçbaşı da geldi. Evet, LucifroN niyeti bozmuş. Bayağı agresif oynayacak. Nüfuslara bakacağım. LucifroN şu an 38 köylüde. 38-35. 40'a 17.
是的，你好。
Köylü sayısında 3 köylü avantajı var. Fakat askeri anlamda çok daha güçlü burada. LucifroN buradan mı saldıracak? Bu mu? Ha, buradan giriyor. Tamam. Şu kuleyi alıp şuradan saldıracak. Buradan girmemesi sebebi her türlü şurayı almam gerekiyor deyip anladım. Daha mantıklı olabilir, evet. Evet, burada yani ister istemez rakibine saldırmak zorunda. Bakalım Zügnüler rakip okçuları eritmeyi başarabilecekler mi? Çok seri, çok seri hasar verebiliyorlar ama gördüğünüz gibi yani ciddi bir sayı avantajı var LucifroN'un. 24 tane okçu, 4 tane de süvari. MarineLord'da ise 8 Zügnu, 7 tane de süvari var. Town Center'a kadar girecektir. Ha.
Evet, bir taraftan da info almaya çalışıyor LucifroN. Hiçbir şey göremedi henüz. Oduncuları falan bir şey yapmaya çalışacak da. Oduncular tam tersi de şurada. Town Center'a hiç bulaşmıyor bile. Evet, yani koçbaşını bayağı geri çekti. Öyle bir riske girmek istemedi. Tamam da oyun planı ne olacak? Bu kadar asker basmışken. Tabii şu infoyu alıyor hala bu arada. Şöyle bakalım. Ha, hiçbir info alamıyormuş.
Обстрел успешен! Орудие под обстрелом!
Evet, bu infoyu aldığı için bunu yaptırmayacak tabii ki. Hatta iki köylü de... Aa, ikinci köylü kesemedi. Şimdi düzgün bir köyle buradaki atları snipe'lamaya çalışacak. Bu arada LucifroN 3. çağda geçmeyi başardı. Rakibi hala 2. çağda. Bu duvarları da açtı. Ha, o altına izin vermeyecek. Anladım. Burada bir karşı saldırı var tabii MarineLorD tarafından ama ne kadar başarılı olacak onu göreceğiz. Kendi atlarıyla o saldırıyı savunmaya çalışırken bir taraftan buradan bir kendi saldırısı olacak mı? Tabii atları orayla meşgul olduğu için burada tanklayacak çok fazla şey yok. Birim yok. Sadece şövalyesi var. Onun dışında şimdi kıdemli yükseltmesi gelecek okçuları için. Onun gelmesini bekliyor olabilir. Aslında beklese daha iyi olurdu. Beklemeden girdi. Burada biraz hasar alabilir. Zırhlılar özellikle çok fazla hasar vermeye başladı. Şu atlarla tanklayınca okçular geri çekilmekten başka çaresi kalmıyor şu noktada. Ahşap Hisar'ın desteğiyle belki biraz daha hasarı tanklayabilirler ama tamamen geri çekilmiş durumda. Şimdi kıdem yükseltmesi geldi.
Bayağı tepeye kadar rakibini püskürtmeyi başarıyor MarineLorD ama eninde sonunda böyle geriye çekilmek zorunda kalacak. Arkadaki şövalyelerin yardıma gelmesiyle artık hem kıdemli okçuları var hem de tankları savaşa yetişti. Zugnular özellikle bu ağır süvarilere karşı oldukça zayıf, etkisiz üniteler. Buradaki koçbaşını yok etmeyi başarmış MarineLorD ama tekrar geri çekilmek zorunda kaldı. Şimdi 3. çağda olan LucifroN, MarineLorD 2. çağda fakat son hanedanının bufflarından faydalanıyor hala ama yetmez. Şimdi burada astronomik saat kulesi de tamamlandı. Eğer yeterli ekonomiyi toparlayabilirse birkaç arı kovanıyla işini çok rahatlatabilir. 3. çağa geçtiği için LucifroN kutsal mekanı aldı ve geri sayım başladı 17. dakikada. Köy inşası geliyor. Astronomik saat kulesi çıktı. Şimdi nüfuslara bakalım yavaştan. LucifroN 53'e 49. MarineLorD 67'ye 28. Evet, köylü sayısında ciddi ciddi fark atmaya başladı bu arada MarineLorD. Taş toplamıyor. İkinci Town Center'ı yok fakat sadece Song Hanedanı'nın özelliği bile yeterli aslında. Bu sefer daha cesur girdi içeriye. LucifroN okçuları, kıdemli okçuları önce rakibin pikeman'lerini snipe'lamaya çalışacak. Daha sonra kendi atlılarıyla iyice içeri girmeye çalışacak ama o arı kovanı çok üzdü. Arı kovanı çok üzdü.
Приступаю к
需要做些什么？
Menzillerine tekrar bakmak istiyorum. Yok, bu değil, pardon. 4,5 karo menzili, 5 karo menzili. Yani yarım karo kadar daha uzaktan sıkabiliyor normal okçular ama zurnalar gerçekten çok kuvvetli. Burada tabii ki Çin özellikle 2. ve 3. çağdan itibaren çok fazla köylü üretebildiği için yani zaman şeye çok yarıyor. Çin'e çok yarıyor. 2. ve 3. çağdan itibaren rahatsızlık vermezseniz çok güçlenebiliyor. Bu sebeple LucifroN da rakibine baskı kurmak istedi ama bu baskıdan istediği sonucu henüz elde edebilmiş değil. Sadece 3. çağa bir tık daha erken geçti ve kutsal mekanı ele geçirdi. Şimdi 17. dakikada ele geçirmişti. 20. dakika oldu. 3 dakikası geride kaldı. 7 dakika içinde bu kutsal mekanı ele geçirmesi lazım MarineLord'un. Bunun için aslında astronomik saat kulesi var ve kovanları önce yapıyor. Daha sonra Trebuchet de yapacaktır. O Trebuchet'in de yardımıyla bu kutsal mekanı ele geçirebilir ama gerçekten zaman sınırı var. Ya o zaman sınırını çok uzatmaması lazım. Mevcut kaynaklara baktığımızda LucifroN'un bir üstünlüğü var. Dakika başına gelire görmek istiyorum. Evet, MarineLord'un o noktada köylü sayısından kaynaklı. Gördüğünüz gibi bir üstünlüğü var. Fakat mevcut kaynaklarda daha iyi harcayan tarafta MarineLord. Bu misklik mi acaba? Olabilir. Baya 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 yerleşiyor buraya. Taş topluyor ki özellikle dakika başına gelir de gördüğünüz gibi. Yani buraya iyice yerleşsin, rakibine iyice zorlasın. Kutsal mekan biniyle beraber maçı kazanmak isteyecek. Oğuz teşekkürler, bu arada Prime'ını kullanmışsın. Çok teşekkür ederim. Sağ ol, aramıza hoş geldin. Evet, Trebuchet'ler şimdi geldi ama 5 dakika kaldı kutsal mekanın geri alınması için. Nüfuslarda MarineLord 144, 82'ye 62, LucifroN 66'ya 66. Çok mübarek adamım gördüğünüz gibi.
Evet, MarineLorD nüfusta önde fakat işte kutsal mekan işleri değiştiriyor. Bu arada şeyi görmek istiyorum. 3 tane kadim eser şeyde Lucifron'da. MarineLorD ne yapmış? MarineLord'un kadim eserlerini almış mı? Ben göremiyor muyum acaba? Almamış mı ben mi? Aa, almamış. Kadim eseri hiç yok MarineLord'un. Evet, Springald'lar tam da 3. çağa geçmiş bir Çin oyuncusuna karşı yapmanız gereken en önemli ünitelerden biri. Hem arı kovanlarını hem de trebüşeleri ortadan kaldırmak için çok çok önemli. Henüz bunun için müdahalede bulunmadı fakat o trebüşelerin er ya da geç yıkılması lazım. Evet, şimdi bir süvarileriyle hiç tereddütsüz bir şekilde rakibinin üstüne bir yürüdü, sonra geri çekildi. Aslında bu biraz da info almak amaçlıydı muhtemelen. İnfosunu da aldı. Ordu kompozisyonunu gördü. Şimdi mümkün mertebe hem burayı tamir etti hem de savunmasını kuruyor. Zaman da kazanıyor bir taraftan. 24. dakika. Son 3 dakika.
Потрудимся изрядно.
3 dakika içinde kutsal mekanı tarafsız hale getirmek zorunda MarineLorD.
Построено есть.
Dakika 24,5.
Радость вели. Люди, трудитесь и приуготовляйтесь.
Yani karşı saldırıya geçmek istiyor fakat buna izin vermiyor LucifroN.
Куда направляться?
Buraya artık double duvar dikmiş. Tamamen rakibini köşeye sıkıştırmış durumda. 25. dakika. Son 2 dakika. Yani her an surrender gelebilir. Şimdi 2 dakikada şurayı almasının imkanı yok. Baksanıza. Nasıl alacak?
Evet, çaresizce öne doğru atılmış durumda MarineLorD ama içeri giremeyeceği gerçeğiyle karşılaşınca ve son 1,5 dakikası kalınca buraya kale yapmayı ve arka taraftan trebüşelerle dövmek dışında bir çaresi olmadığını görüyor. Ve geçen her dakika MarineLord'u mağlubiyete daha da yaklaştırıyor gördüğünüz gibi. Artık Springald'ları o kadar fazla ki yani rakibin askerlerine vurmaya başladı bu trebucheleri görmezden gelip. Belki şimdi arı kovanlarını snipe'lamayı deneyebilir. Evet, 5 tane trebucheyle rakibin Springald'larını hedef aldı. Yanlış görmediysem. Kalesini yaktı, son 1 dakika. Evet, artık köylüleri çekti. Köylüler bıçak çekip yani en azından kutsal mekanda tanklık görevi görmeye çalışacaklar ama oraya kadar bile muhtemelen yetişemeyecek. Oraya kadar bile ilerleyemeyecek MarineLorD. Ve böylece herhalde maçın galibi, en azından bu maçın galibi LucifroN dersek yanılmış olmayız ve Surrender geliyor MarineLord'dan. Durum 1-1. LucifroN çok temiz oynadı. Doğru kararlarla hani haritanın gerektirdiklerini yerine getirip kutsal mekanı 10 dakika boyunca savundu ve maçın galibi oldu. Acaba MarineLord'un Güneş Bakanı'nı daha aşağı koridora yapmak yerine ya ön tarafa ya da kutsal mekanı daha yakın bir noktaya yapsaydı verim alabilir miydi diye düşünmeden edemiyorum. Tebrikler LucifroN. Serinin 3. maçıyla birazdan burada olacağız.